Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Evet, bugünkü çalışmamız cam ve mika kutuda jel mum yapacağız. Fakat içerilerine küçük kalp mumlar koyacağız. Güzel objeler koyacağız. Soywax'tan hazırladığımız kalp, minik kalp mumlarımızı koyacağız. Ve jelin içerisinde yüzdüreceğiz onları. Güzel bir çalışma oldu, keyifli bir çalışma oldu. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, bu minik kalıplarımı yine silikon kalıpta çıkarıyorum arkadaşlar. Soyamı döküyorum kalp olarak. Sizler dilediğiniz şekilde silikon kalıplarınızda kalıp çıkarabilirsiniz. Minik objeler yaparak mumlarınızı çok farklı hale getirebilirsiniz. Dekoratif olarak evinizin her yerinde kullanabilirsiniz. Hediye edip edebilirsiniz. Bakın yılbaşı geliyor. Sevdiklerinize sizler de hediye edin. Fikir benden olsun, tasarım benden olsun. Bir tasarımı nasıl farklı hale getirebiliriz? Düşüncelerini, uygulamalarını artık sizler yapın arkadaşlar. Jel mumumuzu erittik, ısıttık. Çok kısık ateşte ısıtıyoruz jel mumumuzu. Daha sonra çok soğumadan ve çok sıcakken asla dökmüyoruz. İkisinin ortası ılık olacak. Biraz dumanı çıktıktan sonra döküyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımda zaten hep bahsediyorum. Yeni başlayanlar için, benim bütün videolarım yeni başlayanlar için, mum yapımını merak edenler için, mum yapımını sevenler için ve mum yapımında farklı püf noktaları arayanlar için, sizler için bu videolarım arkadaşlar. Tüm videolarıma bakabilir, izleyebilir ve sevdiklerinizle paylaşabilir. Sizler de yapabilirsiniz, neden olmasın? Evet, farklı farklı çalışmalarla ben karşınızda olmaya devam edeceğim. Sizler takipte kalın. Hatta sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Ben yine farklı içeriklerle, farklı konseptlerle çalışmalarımı devam ettiriyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim.
Bu ölçülerim beşe beş arkadaşlar. Mika kutuda beşe beş. Çap ve uzunluğu boyu beşe beş oluyor. Cam bardaklar da aynı şekilde şat bardak olarak da geçiyor. Minik bardaklarımızı kahve içerken hatta yanında kullandığımız minik bardaklarımızla da yapabilirsiniz sizler. Evet, fitillerini çok sıcakken koymayın, zor oluyor. Daha sonra daha kolay giriyor fitil içerisine. Biraz donmasını bekleyin arkadaşlar. Evet, zorunu, kolayını, her şeyi sizlerle paylaşıyorum, gösteriyorum. Tabii ki fitilimizin tam ortada olması gerekiyor, dik bir şekilde. Çünkü yanarken ve görüntüsü fotoğrafta, görsellerde de o şekilde tam ortada olması gerekiyor arkadaşlar. E bazen yamulabiliyor tabii ki, o problem değil, hiç problem değil. Yanarken yine çok güzel yanıyor. Bu jel mumlarımız çok dayanıklı arkadaşlar. Bir tanesi sadece ikişer saatten dört beş gün yanıyor, bitmiyor arkadaşlar. Dayanıklı. Siz de sevdiklerinizle güzel ortam yaratın. Tekrardan söylemek istiyorum. Bunların satışlarını yapıyorum ben başka platformlardan. Satışları mevcut arkadaşlar. Instagram aşağıya açıklamalara koyuyorum Instagram linkimi. Bana ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler. Hatta yakında e, Trendyol'da satışlarım mevcut. Yakında Trendyol linkimi de atacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirler satışlarıma. Başka platformlarda da benim toptan satışlarım var arkadaşlar. Ben mum yapmaya iki iki buçuk sene önce başladım arkadaşlar. Satışlarım hep oldu. Şu ana kadar da hala devam etmekte. Ve YouTube kanalımı o yüzden sizler için açtım. Neden yaptıklarımı, bildiklerimi sizlerle paylaşmayayım dedim. Ve yaklaşık altı yedi aydır aranızdayım. Lütfen takipte kalın. Yine çok güzel içeriklerle ve çok güzel mum yapımlı aşamalarıyla, mum süslemeleriyle, farklı farklı karışık, karıştırıp e, tasarımlarla, çok güzel konseptlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Takipte kalın lütfen.
Bu aşamada sim koyuyorum ben. Dilerseniz koymayabilirsiniz veya renkli simler çalışabilirsiniz. Videomun sonuna doğru küçük bir vlog gezinti yaptık. Sizler için küçük vlog gezintiyi de paylaşmak istedim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Mum Candle House'da kalın, hoşça kalın.
Alelim nenni de kınalım, nenni de belalım. Bilmem yar kim sever. Alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Onun bir sevdiği var, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Günde on çeşit yer, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Günde on çeşit yer, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni.
Söylesene.